Ne yapıyorsun Aslan? Ne kızım? Koku mu aldın? Ha? Aslan? Şimdi buradan güneş geliyor ya. Biz böyle geçelim. Gel bakayım kızım. Gel. Aslan gel bakayım gel. Nasıl oturalım? Gel bakalım. Gel gel bakalım. Aslan gel kızım. Gel. Gel bakalım. Gel. Aferin benim kızıma. Oturabilirsin Aslan istersen kızım. Belki biraz burası taşlık ama. Aslan. Hadi otur bakalım kızım. Otur hadi. Gel. Gel bakalım yanıma gel. Gel. Aslan. Gel buraya. Gel bakalım. Böyle güzel bir yer oldu mu? Otur sen. Gel kızım gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Tamam. Gel. Hadi otur bakalım böyle kızım. Evet. Aferin benim kızıma. Aferin benim aslanıma. Arkadaşlar merhaba. Yine güzel bir pazar gününde beraberiz. Aslan'la yine doğada, suyun kenarında, ormanın içerisinde güzelce yürüdük, geziyoruz. Bugünü de böyle beraber geçiriyoruz yine. Pazar günü. Aslan'ı gene yalnız bırakmadık. Değil mi benim kızıma? He? He kızım? Aslan güzel dağdan gelen temiz soğuk sular içiyor. Güzelce yürüyüşünü yapıyor. Değil mi kızıma benim? He? Aslan mutlu. Ama yürümek istiyor devamlı. Çevreyi, ortamı keşfetmek istiyor arkadaşlar.
Evet benim kızıma gel. Aslan. Bulunduğumuz yer doğa olarak, tabiat olarak gerçekten de çok güzel. Zaman zaman ilerleyen videolarda arkadaşlar size güzel videolar çekeceğim gerçekten de. Böyle güzel manzaraları, güzel şelaleleri, ormanları, güzel dağların olduğu böyle manzara olan yerleri böyle videolarda size alacağım arkadaşlar. Evet. Aslan. Gel kızım. Aslan suyun içerisine de girdi. Suyu seviyor arkadaşlar. Evet, soğuk soğuk sulardan güzelce iç bakalım kızım. Ha? İçtin mi suyunu? Değil mi kızım benim? Gel bakalım. Gel. Biraz dinlenelim Aslan. Aslan. Gel bakalım kızım. Biraz dinlenelim. Biraz oturalım kızım. Sonra gene yürümeye devam ederiz. Tamam mı? Gel bakalım gel. Gel kızım gel. Gel. Gel bakalım gel. Gel kızım buraya gel. Gel. Tabii ki biraz da taşlık burası arkadaşlar. Su kenara olduğu için aslan biraz susadı. Aslanın su içmesi için buraya indik. Buraya da inmişken şöyle biraz oturalım. Güzel de bir video çekelim dedim. Aslan ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun sen? Aslan'a dün de güzel bir video çektim arkadaşlar. Kanalımızdan videoları takip edebilirsiniz. Aslan'ı taradım. Aslan'la biraz oynadım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum gerçekten. O videomuzu da girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Değil mi kızım? Ha? Hani patin hani ver bakayım, pati ver pati. Pati ver bakayım pati pati gel bakayım gel. Ha? Aslan. Güzel aslan seni. Kızım. Kızım. Arkadaşlar aslan hakkında görüşlerinizi de gerçekten merak ediyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki beğenilerinizi de kanala da abone olursanız sevinirim. Size inşallah daha güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Aslanla beraber değişik başka köpeklerle de videolarımız gelecek. Onlara da size tanıtım yapacağım arkadaşlar. İnşallah güzel projelerimiz var tabii ki. Ama bu sizlerin beğenisine, ilgisine bağlı. Böyle deneme